Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jungle Fluff oynuyoruz. Ay bakın minnoşlarıma. Aa büyümüş o. Aslan büyümüş bakın. Yeleleri çıkacak mı sizce? Doğum günün kutlu olsun aslancık. Bunların böyle dans etmesine bayılıyorum. Bak hiç arkadaşlarına vermeden bitirecek şimdi. Neden hiç arkadaşlarına vermedin? Ne ayıp ya. Kalplere bakın. Bak buradaki bebeğimiz de çıkıyor. Ben bunu çok merak ediyordum. Gerçekten harika bir puma çıktı. Yoksa jaguar mı bu? Jaguar da olabilir. Büyüdüğü zaman daha iyi anlayacağız. Ama gerçekten çok güzel bir kedi. Bakın. Arkadaşlar bizim yeni evimiz olmuş mu bir bakalım. Yeni bir tane ev yapıyorduk ya, hatırladınız mı? Bakın bu. Bu ne evi ki? Ayıcık resmi var. Gerçekten bir bozayı çıktı. Ne yiyor? Meyve yiyor. Afiyet olsun. Orman meyveleri var orada. Orman meyvelerini yiyor. Ya çok tatlı. Susamış. Suyunu da buradan içebilirsin. Senin tuvaletin, banyon yok mu burada? Uykusu geldi. Yatağı da burada. Çiçekli bir bahçesi var. Hemen geri uyanacak zaten. Bebek ya, çabuk uyanıyor galiba. Kalk bakalım. He, banyosu falan şimdi geldi herhalde. Bakayım. Yo, oyun geldi yeni. <gasps> Bakın o oyunu hiç oynamadık. Tuvalet ve banyo. Banyosu çiçek şeklinde. Gerçekten güzel. Gel bir deneyelim. Sonra da oyunu deneyeceğim. Şuradaki şeyden, reklamdan göremiyoruz. Oh, yağmur gibi de yağdı çiçeğin içinden. Ya bu ne tatlı. Bir an önce büyümesini istiyorum. Patilerine bakın, kahverengi ne tatlı. Hemen yeni oyuna bakacağım. Aa, 2 tane yeni oyun. Tam 6 tane oyunumuz oldu arkadaşlar. Ha, şöyle yukarı çıkartacakmışız.
Ormanın içi burası resmen. Ya çok güzel. Devam edeceğim. Hediye kazandık. Acaba para mı oyuncak mı? Oyuncak olmasını istiyorum. Allah. Düştük ya. Tamam. Tekrar oynarım. İşte bitiş çizgisi. Gerçekten eğlenceliymiş. Ne tatlı bebeksin sen ya. Aa, gidiyor oradakiler, geri gelmiyor. Şu paralıyı atlasam ne olur ki? O gitti. Yetiştik yine bitiş çizgisine. Hediyelerime bakacağım arkadaşlar. Çok merak ediyorum ben. Bir bu. Aa, bunda fırlatma oyuncakları var. Çok güzel. Bu ne? Kıyafet dolabı. Çişi gelmiş. Şurada da hediyeler var. O çişini yapsın. Burada değişik bir oyuncak var. Bunlar da para mı? Bunlar da para gelmiş. Bir de diğer oyunda deneyeceğim ben arkadaşlar. Yeni bebeği alabiliyoruz. <gasps> Panda galiba ama çok pahalı. 400 diyor. Neyse alalım bari. Onu izleyemeyeceğiz muhtemelen. Yeni bir hediye gelmiş. Ne gelmiş? Bu gelmiş. Çok güzel. Arkadaşlar bunlar çok güzel. Bu ayıcığın şeyleri, kıyafetleri ne kadar güzelmiş. Diğer oyunda oynayayım ben. Böyle tıklıyoruz anladığım kadarıyla. Dondurma toplamamız gerekiyor çok fazla. Bir tane kaldı. Onu da topladık. Tamam. Şimdi dondurmaları toplayabiliriz. Tamam. Devam edelim. Bir tane daha oynayacağım. Sonra hediyelere bakacağım. 22 dondurma, 20 çilek. Of, çok çilek istiyor. Dondurmayı da çok istiyor. Şu çilekleri alalım. Dondurmalar.
Bomba geldi. 11 dondurma lazımdı. 3 kaldı. Çilek çok lazım. Şöyle yapsak çilekler tamam. Dondurmalar da tamam. Ama arkadaşlar ben şimdi hediyelere bakacağım. Sabırsızım ben biraz. O kadar bekleyemem. Hemen bakmam lazım hediyelere. Nerede? Para, para, para ve para. Başka hediye yok mu? Kıyafet gelmiş. Ayakkabı gelmiş. Bu gelmiş. Bu da güzel. Bu kalsın. Karnı acıkmış. Afiyet olsun. Aa, perdeler gelmiş. Arkadaşlar diğer hayvanlara da bir bakalım onlar ne yapmışlar. Merhabalar. Aa, büyüdü. Büyüdü. Antilop büyüdü. Ay, doğum günlerini çok severim. Balonlar nasıl dökülüyor? Çok güzeller. Herkes sadece kendi doğum günündeki pastayı yiyebiliyor anlaşılan. Paylaşmak güzeldir. Paylaşın arkadaşlar. O patlatıyorum buradan balonları da. Bana kalpler gönderiyor. Çok tatlı gerçekten. Tık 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 tık. Şurada bir oyun oynayalım. Belki bunlara da hediye gelir. Ay çok fazla istiyor ama. Dondurmalar tamam. Şu Hindistan cevizli balıklar. Onlar da tamam. Daha çok hamlemiz vardı. Kiraz ve yıldız lazım bu sefer. Dondurmaları alalım da yıldız gelsin. Yıldız, kiraz, kiraz. Tamam, şimdi gelen hediyelere bakmam lazım. Tabii geldiyse. Belki de hepsi paradır. Üzülürüm o zaman birazcık. Aa, şapka. Para ve para.
İyileş gibi olmuşsun. Ya takayım ama çok çirkinsin. Bir de geviş getiriyor. Gel. Neden banyo yapmıyorsun sen zebra? Çok ayıp ya. Arkadaşlar banyonuzu yapın. Pis kokarsınız. Gerçekten pis kokarsınız. Ben pandanın yanına tekrar gideceğim, şeyin, ayıcığın yanına. Nerede? Su istiyormuş. Gel burada bebek. Nasıl içiyor bak, yalayarak. Ben de şu oyundan oynayayım bir tane. Aa, mıknatıs. Aa, birbirine yakınlaştırıyor mıknatıs. Çok güzelmiş bunun mıknatısı. Gerçekten güzelmiş. Kırık. Allah. Eyvah. Acele ettim o kırık diye ya. Tüh. Bir tane daha deneyeceğim. Kırıkların gelmesi kötü oldu. Ben hiç bunu planlamamıştım. Ay. Kırıklardan korktuğum için hemen atlıyorum. Bu son deneyişim olacak. Aa. Eyvah ya. Yıkılıyor gerçekten. Kırıklar beni birazcık korkutuyor arkadaşlar. Neyse yetiştim, az kaldı. Tamam. Bakalım hediyelere. Hepsi para mı acaba? Duvarda ne var? Aa, bu ne? <laughs> Kağıttan uçak yapıyor. Uçtu uçtu bak daha gidiyor. Nereye gidiyor ki? Evden gidecek, dışarıya çıkacak. Çıktı gitti. Şu ayıcığı bir yıkayalım arkadaşlar. Sonra ben şu diğer oyuncağı denemedim. Onu da denemek istiyorum. Tamam. Gel şunu denem. Ya hayır, banyo istemiyoruz. <laughs> Tamam hadi yap banyonu, tamam.
Gel. Şunu denemedik işte. Bu ne? Bu ne bu? Bu ne? Bilmiyorum arkadaşlar, o da oynamıyor. İkisi de paraymış bunların. Bizim burada almadığımız hayvan kaldı mı şurada? Şu evde. Zebraların, atların olduğu evde. Bir şu kalmış. Bunda parası çok fazla. Son bir oyun daha oynayacağım. Bir kedi oyunu oynayayım. Ay ne oynayacağımı da bilemiyorum. Bir tane şundan oynayayım, bir de kedili oyun oynayacağım. Kedileri bulma oyunu. Kalkan almam lazım. Ay alamadık ya. Roketi almam lazım. Eğil, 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 eğil. Bir kalkan daha. Roket olsa da hızlı hızlı gitsek keşke. Geldik bitiş çizgisine. Tamam, bir tane bundan yeter. Aa bu ne? Sen uyu, uykun varmış madem. Bu ne, hepsinin uykusu gelmiş. Kimse denemez şimdi uykuları varsa. Dur şu uykusu gelenleri yatırayım da. Gel, senin uykun yok. Dene bakayım bu ne? Hah, uçuyor. İçinde ateş böcekleri mi var? Para verdi. Havaya uçan bu dilek feneri herhalde. Ya çok güzel. Da arkadaşlar ben şimdi ayıcığın evinde oynayacağım ki ona da hediye gelsin diye. Onun evinde daha hiçbir şey yok, yazık. Şu hemen bakacağım. Şu kedili oyundan oynayayım bir tane. Bakın gizlenen kedileri buluyorum. Bir tane burada. Bir tane burada. Bir tane burada. Bir şurada, bir şurada. Hepsi tamam. Hızlı bir şekilde bir tane daha oynayacağım. Sonra başka bir oyun. Bir burada. Bir burada. Bir burada. 3 oldu. 2 kedi daha lazım. Bir kediyi saklanmış buldum burada. Diğerini bulamıyorum. Diğer kedi neredesin diğer kedi? İşte burada. Tamam, ben şimdi diğer oyuna geçeceğim artık.
Bak hediyeler burada işte. Bunlar para. Bu ne? <gasps> Kar yapıyor. Kar makinesi geldi. Çok eğlenceli olmalı. Sen yat şurada. Kar makinesi çok eğlenceli olmalı. Arkadaşlar son bir tanecik oyun. Şundan. Hem yıldız hem çilek hem de şu kalpli bisküvilerden toplayacağım. Aa, bitiremedim. Çok yanlış oynadım. Şimdi düzgün oynayacağım ama. Çilekten 3 tane kaldı. Çileği tamamladık. Kalpliği de tamamladık. Şimdi yıldız. Tamam, tamamladık bakın. Hemen hediyeme bakacağım şimdi. Bir tek bu mu? Bir tek buymuş ya, tüh. Yeni bebek de çok paraymış arkadaşlar. Bir sonraki bölümde alırız artık. Başka hediye de yok. Arkadaşlar ben bu ayıcığın evini çok beğendim ve bunu full oyuncak doldurmak istiyorum. Şu kar oyuncağına da bayıldım ayrıyeten. Siz de beğendiyseniz lütfen bir like atın ve kanalıma abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın hepiniz. Bay bay. Bak aslanın yelelerine.